Türkiye 8 Ekim sabahına şok bir operasyon haberiyle uyandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla aralarında ülkenin en tanınmış şarkıcı, oyuncu ve sosyal medya fenomenlerinin de bulunduğu 19 ünlü isim uyuşturucu madde kullanmak ve özendirmek suçlamasıyla ifadeye çağrıldı. Sabahın erken saatlerinde İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından evlerinden alınan ünlüler önce ifadeleri alınmak üzere İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'na, ardından da kan ve saç örneklerinin tahlil edilmesi için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Ancak altı çizilen en önemli detay şu. Bu bir gözaltı işlemi değil. Savcılık sadece ifade alma ve tahlil süreci yürütüldüğünü belirtti. Soruşturma kapsamında adı geçen 19 ünlü isim şöyle: Hadise Açıkgöz, İrem Derici, Demet Evgar Babataş, Dilan Polat, Engin Polat, Birce Akalay, Berrak Tüzünataç, Kaan Yıldırım, Kubilay Aka, Özge Özpirinççi, Ceren Moray Orcan, Zeynep Meriç Aral Keskin, Feyza Altun, Duygu Özaslan Mutaf, Derin Talu, Deren Talu, Metin Akdülger, Zinet Salih ve Simge Sağan. Bazı isimlerin yurt dışında olması nedeniyle Zinet Salih ve Simge Sağan'ın ifadelerinin ilerleyen günlerde alınacağı belirtildi. Operasyonun İstanbul İl Jandarma Komutanlığı Narkotik Şube Müdürlüğü tarafından yürütüldüğü ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Kaçakçılık, Narkotik ve Ekonomik Suçlar Soruşturma Bürosu tarafından koordine edildiği bildirildi. Ancak dosyada gizlilik kararı bulunuyor. Bu nedenle operasyonun tam olarak neye dayandığı, kim tarafından başlatıldığı ve hangi delillere dayandığı kamuoyuna açıklanmadı. Bazı iddialara göre bu isimlerin adları daha önce torbacılara veya uyuşturucu çetelerine yönelik teknik takiplerde geçmiş olabilir. Bu gelişmeler yaşanırken avukatlar da tek tek açıklama yaptı. İrem Derici'nin avukatı Ayşegül Mermer, müvekkilinin son bir yıldır sigara dahi içmediğini belirterek şu açıklamada bulundu. İddia edildiği gibi yasaklı madde kullanımı veya özendirme gibi bir suçu asla işlememiştir. Zaten rapor geldiğinde bu da ortaya çıkacaktır. Müvekkilim şu an sadece ifade veriyor. Herhangi bir gözaltı söz konusu değil. Benzer bir açıklamada Dilan Polat'ın avukatı Sevinç Horoz'dan geldi. Horoz, "Somut bir iddia yok, sadece bir ihbardan bahsediliyor," dedi ve ekledi. Müvekkillerimin uyuşturucu madde kullanmadığına dair raporlar daha önce alınmış durumda. Gerekirse tekrar kan ve saç tahlili vermeye de hazırız. Avukatlar sürecin ifade alma aşamasında olduğunu, gözaltı ya da tutuklama beklemediklerini ifade etti. İfade vermek üzere karakola gelen ünlüler arasında Demet Evgar, Hadise, Kaan Yıldırım ve Kubilay Aka gibi isimler bulunuyor. Evgar'ın yakın arkadaşı Hatice Aslan da karakola gelerek destek verdi ve setlerinin bu süreç nedeniyle durduğunu açıkladı. Bazı ünlülerin yakınları da karakol önünde görüntülendi. Basın mensuplarının yoğun ilgisi nedeniyle İl Jandarma Komutanlığı önünde zaman zaman gergin anlar yaşandı. Öte yandan sosyal medyada en çok konuşulan konu neden bazı rap sanatçılarının listede olmadığı oldu. Gazeteci Emrullah Erdinç, şarkılarında açıkça uyuşturucu kullanımını anlatan rapçiler neden bu operasyonun dışında kaldı diye sordu. Bu yorum kamuoyunda operasyonun seçici mi yapıldığı tartışmalarını beraberinde getirdi.
Şu an için soruşturmanın nasıl bir seyir izleyeceği, savcılığın kan tahlillerinden sonra nasıl bir adım atacağı belirsizliğini koruyor. Elde edilen sonuçlara göre bazı isimler hakkında kovuşturmaya yer olmadığına karar verilebilir ya da kullanıcı veya özendirici suçlamasıyla adli süreç başlatılabilir. Ancak savcılık cephesinden gelen ilk bilgiler şu aşamada kimse için gözaltı veya tutuklama kararı bulunmadığı yönünde. Bu soruşturma, Türkiye'de son yıllarda ünlüler dünyasında yürütülen en geniş kapsamlı uyuşturucu dosyası olarak değerlendiriliyor. Kamuoyundaysa tepkiler ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim herkesin eşit şekilde sorgulanması gerektiğini savunurken diğer kesim suçsuz insanların itibarının zedelenmemesi gerektiğini vurguluyor. Sonuç olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü
dosya önümüzdeki günlerde magazin ve hukuk gündemini uzun süre meşgul edecek gibi görünüyor. Biz de gelişmeleri yakından takip edip teyitli bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.